Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cumanız mübarek olsun muhterem Müslümanlar. Yüce dinimiz İslam'da imanın, ibadetin, güzel davranışların kabulü halis niyet ve samimiyete bağlıdır. Niyet her işin başı Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma arzusudur. Samimiyet ise inancın ve amelin yalnızca Allah'a has kılınmasıdır. İnsanın içiyle dışının, kalbiyle halinin bir olmasıdır. Aziz müminler, niyet ve amel birbirini tamamlayan ruh ve beden gibidir. Namazı fiziksel hareketten, orucu aç ve susuz kalmaktan, hac ve umreyi seyahatten ayıran niyettir. Mümin imanında samimidir. Biz bu kitabı sana gerçeğin bilgisi olarak indirdik. Öyleyse samimi bir inanç ve bağlılık göstererek sadece Allah'a kulluk et ilahi emrine canı gönülden uyar, yalnızca Allah'a kulluk eder ve sadece ondan yardım ister. Rabbinin kendisini gördüğü ve hep yanında olduğu bilinciyle yaşar. Mümin ibadetlerinde samimidir. Diliyle, bedeniyle ve gönlüyle Rabbinin nimetlerine şükreder. Onun büyüklüğü karşısında kendi acizliğini itiraf eder.
De ki, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ayeti celilesine son nefesine kadar bağlı kalır. Mümin çevresine karşı samimidir. Ailesiyle, akrabasıyla, komşularıyla iyi ilişkiler kurar. Güler yüzlü, doğru sözlü, alçak gönüllüdür. Vefalı ve yardımseverdir. Güveni ve dürüstlüğü yaygınlaştırır. Kötülüğe engel olur. Vahdetin yanında, fitnenin karşısında durur. Hasılı mümin hayatının her safhasında hüsn-i niyet ve samimiyet üzere yaşar. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur: Allah ancak samimiyetle ve sadece kendi rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. Evet, ameller niyetlere göre kıymet kazanır. Herkes yaptığının karşılığını niyetine göre alır. Samimiyetsiz işlerin Allah katında hiçbir değeri yoktur. Unutmayalım ki imanın lezzetine, ibadetin huşuğuna, salih amelin huzuruna ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına ancak halis bir niyet ve samimiyetle varılır. Hutbemi sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği şu dua ile bitiriyorum. Ey her şeyin Rabbi olan Allah'ım, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana samimiyetle bağlı kıl.
Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.